Bazen en çok sevdiklerimiz kırar bizi. Çünkü en çok onlardan bir şeyler bekleriz. Beklentiler sevginin gölgesidir ve gölge büyüdükçe ışığı unuturuz. Bazen sadece yanımda ol demek isteriz. Ama insanlar kendi sessizliklerinde kaybolur. Ve o beklenti karşılanmadığında kalbimizde görünmez bir çatlak oluşur. İnsanlar genelde kırıldığını belli etmezler. Çünkü gurur acıdan daha güçlüdür bazen. Ama o gururun ardında sessiz bir özlem vardır. Kırıldığın kişiye keşke bilse demek istersin. Fakat bazen affedilmemiş bir kalp sadece sessizliği seçer. Ama içten içe neden böyle oldu diye sorarız kendimize. İşte o anlarda affetmekle unutmak arasında kalırız. Unutmak kolay değildir ama affetmek kalbini yeniden sevgiye açmak demektir.